Sayın seyircilerim, bugün size liposuction'la ilgili bilgi vereceğim. Maalesef liposuction'la ilgili birçok yalan yanlış bilgi kirliliği de mevcut. Liposuction yaklaşık olarak kırk yıl kadar önce e, tıp dünyasında kullanıma başlamış bir yöntemdir. Vücuttan kabaca negatif basınç ile değişik kanüller, metal borular kullanılarak yağın alınması olarak tanımlanabilir. Liposuction öncelikli olarak ne değildir? Bunun üzerinde duralım. Liposuction kilo verdirici bir yöntem değildir. Yani fazla atamadığınız kiloları ortadan kaldırmak için liposuction'a başvuramayız. Liposuction vücudun fazlalıklarının şeklinin daha düzgün hale getirilmesi için kullandığımız bir yöntemdir. Tabii günümüzde liposuction birçok ameliyatla kombine olarak birlikte kullanılabilmekte. En sık birlikte kullandığımız yöntem karın germedir. Bel bölgesinin yağlarının da alınması için beraberinde yapılabilmektedir. Liposuction günümüzde elle yapılabildiği gibi gerek ultrason ile vazer dediğimiz yöntem ile gerekse lazer dediğimiz ki e, birçok alanda günümüzde lazer kullanılmakta tıpta ve sanayide, lazerle de uygulanılabilmekte. E, ayrıca titreşimli olarak vibrasyonlu liposuction sistemleri de var. Ya da birçok yerde hala daha maalesef elle liposuction yapılmaktadır. Liposuction yapılmadan önce hastayla görüşme sırasında nerelerde yağların olduğu ve bunların ne kadar alınacağı üzerinde, nasıl alınabileceği üzerinde mutlaka görüşme yapılmalıdır. Bu görüşme sırasında özellikle yağ bölgeleri ile o bölgedeki diğer dokuların fazlalıkları karıştırılmamalıdır. Sıklıkla olan şeylerden biri kol ve bacak gibi bölgelerde kaslardaki esneme ve fazlalıklar da yine sanki yağ dokusuymuş gibi değerlendirilebilmekte. Bundan dolayı buradaki fazlalıkların iyi değerlendirilmesi ve tutulduğunda iki parmak arasında yağ olduğunun hissedilmesi gerekmekte. Vücudun değişik yerlerinde deri fazla, deri kalınlıkları da değişik olduğu için, yani karın bölgesindeki derinin inceliği ile kol bölgesindeki derinin inceliği ya da sırt bölgesindeki derinin inceliği aynı değildir. Sırt bölgesinde her ne kadar kalın gibi hissedilse de deri kalınlığı yaklaşık bu bölgelerde yarım santim gibi oldukça kalın bir deri olarak karşımıza çıkabilmekte. Bundan dolayı deri kalınlığını yağ olarak değerlendirmemiz ve liposuction'dan bundan sonuç beklememiz mümkün değil. Aynı şekilde sarkmaları da e, liposuction'da düzeltmemiz mümkün değildir. Yani yağ fazlalıklarını rahatlıkla liposuction'da çözebiliriz ama bunun dışındaki diğer problemlerle bizim liposuction'dan bir fayda ummamız veya bunlardan çözüme gitmeyi beklememiz mümkün değildir. Liposuction Gıdı bölgesinden, yüzden, kol, dirsekten bileğe kadar olan yerdeki yağ fazlalıkları da dahil, omuzlar, sırt bölgesi, göğüslerin yan tarafları, göğüsler, koltuk altları, bel, karın, basenler, popo bölgesi, bacakların iç kısmı, bacakların dış kısmı, dizin çevresi, baldır kısımları ve ayak bileğine kadar olan bölümlerde rahatlıkla uygulanabilmektedir. Yani liposuction'ı nerelerde uygularız? Tepeden tırnağa deyim yerindeyse rahatlıkla uygulayabildiğimiz yöntemdir. Yeter ki fazla yağlar olsun, alınabilecek yağ olsun. Burada liposuction yaparken daha çok bizim uyguladığımız yöntem lazerli e, işlemdir. Lazer lipoliz ile lazer liposuction birbirinden ayırt etmemiz lazım. Genelde maalesef lazer lipoliz oldukça etkili ve güzel bir yöntemdir. Lazer lipoliz ile yağları eritebiliriz. Ama lazer lipolizle çok miktardaki bir yağı eritip ortadan kaldırmayı beklememiz mümkün değil. Genelde yüz cc iki yüz cc'ye kadar olan yağları rahatlıkla lazer lipoliz yaptığımızda vücut bunları kendi e, emmekte ve oradan e, rahatlıkla ortadan kaldırabilmekteyken genelde maalesef bizim e, halkımız geldiğinde oldukça bol miktarda yağlarla gelmekte. Hatta fazla kilolarını lazer lipolizle ortadan kaldıracağı gibi beklentiyle gelmekte. Böyle bir şey mümkün değil. Özellikle ki şu anda günümüzde e, yaptığımız lazer liposuction yöntemi, lazer liposuction e, ile biz bu kadar çok miktar yağı hepsini birden değil ama her ameliyatta beş altı litreye kadar olabilecek yağları alabilmekteyiz. Yani bu bölgedeki yağları lazerle önce eritiyoruz ve daha sonra daha ince kanüller kullanılarak hem izler daha az kalmakta, hem morluk daha az olmakta, hem de şişlik daha az olmakta normal liposuction'a göre rahatlıkla alabiliyoruz. Liposuction öncesi hastayla görüştükten sonra bu bölgelerin yağları işaretlenmekte. Daha sonra hasta ameliyata alındıktan sonra, ameliyathaneye alındıktan sonra bu bölgelere öncesinde sıvı verilmekte. Sıvı verildikten sonra lazer ile yağlar eritilmekte. Eritildikten sonra da çok daha ince, normal liposuction'a göre çok daha ince kanüllerle çekilmekte. Bu şekilde rahatlıkla fazla yağlar bu bölgelerde alınabilir. Fazla kilolar demiyorum, lütfen buna dikkat ediniz. Çünkü fazla kiloları liposuction'la bir kere de ortadan kaldırmak gibi bir şansımız yok. Yağların bu şekilde fazlaları alınarak vücut şekillendirilmekte, daha biçimli, daha kadınsı hatları rahatlıkla oturtabilmekteyiz. Burada en çok dikkat etmemiz gereken nokta bizim liposuction sonrası neler yapılmalı? Eğer çok fazla yağ var ise bu bölgelerde mutlaka korse kullandırıyoruz ve lazer liposuction'da korse süremiz on beş dakika diyoruz ama çok fazla yağ var ve aldığımız miktar litrelerce ise korse süresini daha uzun tutuyoruz. Sarkma miktarını ortadan mümkün olduğu kadar kaldırabilmek için ya da azaltabilmek için.
Lazer liposuction yaptığımızda normal liposuction'a göre en büyük avantajlarından birisi sarkma oldukça az olmakta ya da hiç olmamakta. Bundan dolayı en çok günümüzde lazer liposuction'ı daha çok tercih ediyoruz. Bu bölgelerde yağ alındıktan sonra korsede düzgün bir şekilde kullanıldığında rahatlıkla çok kısa bir sürede normal liposuction'da iki ay korseyi kullandırırken çok fazla yağ yok ise daha az kullandırarak rahatlıkla çözüme gidebilmekteyiz. E, tabii ki bir diğer e, liposuction yöntemi dedik, vibrasyonlu yöntem. Yine bunun bir avantajı var ki şu anda günümüzde bunu da oldukça sık uyguluyoruz. Yağ alınırken o bölgeden lazer liposuction'da bu iki yöntemin en önemli avantajı oldukça düzenli ve homojen, yani eşit bir şekilde yağ aldığı için dalgalanma gibi problemler oldukça seyrek görülmektedir. Bundan dolayı bu iki yöntemi oldukça sık tercih etmekteyiz. Tekrarlayacak olursak lazer liposuction'ın avantajları: birincisi daha küçük delik açılması, e, kanamanın ve morluğun daha az olması, daha az şişlik olması, daha az sarkma olması ya da sarkmalar çoğu zaman eğer çok fazla yağ yok ise hiç olmuyor. Bundan dolayı bu yöntemler bizim için oldukça avantajlıdır. Korse süresinin kısa olması hastalar için oldukça rahat bir şekilde uygulamayı, e, gelmeyi e, tercih nedeni olarak göstermektedir. bir iki bölgeye kadar olan yerlerde sedasyonla rahatlıkla yapabilmekteyiz. Miktar olarak üç dört litreye kadar rahatlıkla sedasyonla alabilmekteyiz. Bunun faydası da sabahtan yapıldığında rahatlıkla akşama kadar hastayı evine ya da kaldığı otele gönderebilmekteyiz.